Sabahlara dayanamam Osman Aga, yalancısın inanamam Osman Aga. Sabahlara dayanamam Osman Aga, yalancısın inanamam Osman Aga.
iki bin on dört iki bin yirmi yılları arasında neler yaptık onları anlatmak isterim sizlere. kırk dokuz bin öğrenciye dersler verilmiş. altı bin altı yüz otuz sekiz öğrenci üniversitelere yerleştirilmiş beş yılda. iki bin iki yüz beş öğrenci Anadolu Lisesi, Fen Lisesi gibi puanla girilebilen liselere yerleştirilmiş. iki bin yirmide ne yapılmış L G S'de? Ondan bahsedeyim. altmış dört öğrencimiz Fen Lisesi'ne yerleşmiş. dört yüz on öğrencimiz Anadolu Lisesi'ne yerleşmiş bu yıl. İlk yirmi binde, siz ilk yirmi bin öğrencilerisiniz. yüz kırk dört öğrencimiz, sayın vekillerim, yüz kırk dört öğrencimiz ilk yirmi binde.
GASMEK e, denemeleri evimize kadar gönderdi. E, onun dışında Round'un online denemeleriyle, dersleriyle, testleriyle e, çok faydalandım. E, bunun dışında e, çözemediğimiz sorular çok sıkıntı oluyordu pandemi sürecinde. Ancak hocalarımızın açtığı WhatsApp grubunda yapamadığımız soruları çekip e, hocalarımıza, arkadaşlarımıza gönderiyorduk ve o, o an müsait olan arkadaşlarımız e, çekip, çözümünü çekip bize gönderiyordu. E, gerek danışma hocalarımız, gerek ölçme değerlendirme birimi, gerek rehberlik servisi olsun her şeyden ve her imkandan çokça faydalandık. Bize bu imkanları sunan Sayın Belediye Başkanımız Fatma Şahin'e ve emeği geçen tüm GASMEK çalışanlara çok teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum.
Geçen yıl on birinci sınıftayken sıralamam istediğim yer için çok düşüktü. Bu sıralamamı arttırmak için GASMEK'teki hocalarımla görüştüm. Sıkı bir çalışma düzenine girdim. Bu süreçte GASMEK'teki etütlerden, derslerden ve rehberliklerden çok faydalandım. Mart'tan sonra pandemi olunca çalışmalarımda biraz gevşeme oldu. GASMEK WhatsApp grubuyla gerek Round online denemeleriyle gerekse WhatsApp soru grubuyla kendimi biraz daha toparladım. En önemlisi de bizi bu imkanı sunan Sayın Belediye Başkanı Fatma Şahin'e ve emeği geçen tüm GASMEK, GASMEK çalışanlarına sonsuz teşekkür ediyorum. Saygılar.
Karşımda geleceğin öğretmenlerini, geleceğin doktorlarını, geleceğin hakimlerini görüyorum. Karşımda geleceğin İbn Sina'larını, İbn Haldunlarını, geleceğin Mimar Sinanlarını görüyorum. Geleceğin aziz hocalarını görüyorum.
Bizim en büyük gücümüz sizsiniz. Beşeri sermayemiz, yetişmiş insan gücümüz. O yüzden ben sizlere baktığım zaman benim hep arkadaşlara söylediğim bir küçük çekirdek ailem var diyorum. İki evladım, eşim, yakın çevrem, kardeşlerim ama bizim bir Gaziantep aşkımız var, Gaziantep ailemiz. Gaziantep ailemizin de en güçlü bu mensupları olan Gasmek'teki gençler. Aslında fırsat eşitliği verildiği zaman azıcık dokununca, azıcık önündeki engelleri kaldırınca nasıl büyük bir başarı sağlandığının en büyük göstergesidir bugün bu salon, bugün bu bahçe, bugün bu Fıstık Park. Kendinizi bir alkışlayın. Bence en büyük alkış kendinize. Fatma Şahin Belediye Başkanı ne yapabilir? Sen inanmazsan, sen disiplinli çalışmazsan, ananız babanız arkanızda dağ gibi durmazsa, hocalar büyük bir gayret göstermezse başkan ne yapabilir? Hiçbir şey yapamaz. Her şey sizde başlıyor. iki bin on dört yılda, yılında burayı yeniden yapılandırırken dedik ki bu mesele çok önemli. Elbette altyapı belediyeciliği önemli. Elbette yol yapacağız, elbette bina yapacağız, o yapacağız ama en önemli şey insana yatırım. Beşeri sermaye. İnsanı geleceğe hazırlamak. Hele bu şehir için. Bir milyon genç var. Aman ya Rabbi, ne büyük bir fırsat. Ne büyük bir imkan. O yüzden bu bir milyon genci geleceğe hazırlamamız gerekiyordu. O yüzden bütçemizin önemli bir kısmını bu işlere ayırdık. Önümüzde bir gelecek var. Kendimize güveneceğiz. Milletimize güveneceğiz. Milli ve yerli değerlerimize güveneceğiz. Ve hep birlikte iri olacağız, diri olacağız. Bir ve beraber olacağız hem bu memleket için, hem dünya için. Yapacak çok işimiz var. Söylenecek çok sözümüz var. Anneleri babaları kutluyorum. Bir anne olarak tebrik ediyorum. Evlatlarımın her birinin gözlerinden öpüyorum. Hocalarıma müteşekkir olduğumu ifade ediyor. Yolunuz açık olsun diyorum. Çok mutlu olun inşallah diyorum.
Bugün çok güzel bir gün. Hepinizi tek tek tebrik ediyorum. İlk yirmi bine girmek, ilk bine girmek nedir çok iyi bilirim. Gece gündüz çalışmak demek, hayatta bazı zevklerden taviz vermek demek, çok çalışmak, çok çalışmak, çok çalışmak demek. Neticede dönüp dolaşıp insanlar sokakta gezerken, eğlenceye giderken, düğüne giderken oturup ders çalışmak demek. Bunları siz yaptınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Önemli bir kısmınızla da meslektaş olacağımızı düşünüyorum.
Sayın Bakanımızı, milletvekilimizi dinlediniz. Önemli e, saptamalarda bulundular. Size önemli rotalar çizdiler. Gelecek rotası çizdiler. Şunu bilmemiz lazım belki Gaziantep'li öğrenciler, aileler, veliler olarak. İki tane bizim çok önemli şansımız var.
Bunlardan ilki bence bu Gazi şehrin, Gaziantep'imizin çok önemli bir marka isim tarafından yönetiliyor olması. Fatma Şahin markası. Öncelikle alkışlayalım Sayın Başkanımızı. İkinci büyük şansımız ise işte Gasmek gibi böyle bütün Fatma Şahin vizyonuyla beşken otuz üçe çıkarak bütün şehrimizin bir milyon gencini hedef alan, onlara eğitimin her türlü altyapı imkanını sunmaya çalışan hizmet mekanlarımız.
Feyza Nur Çetin. Hemen fotoğrafımızı alalım. Evet. Mustafa Milletvekilimiz Sayın Muhittin Taşdağ'dan alıyor. Betül Arslan. Evet, Sayın Vekilimizden. Evet. Misafirlerimizin arasına gelecek orada. Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım.